Vay canına, Milka benim en sevdiğim çikolatadır. Ama sanırım biraz şekersiz çikolata sanırım ısıdan erimiş. Oh, hiç de şanslı değilsin. Aynen öyle ama bir dakika, neden üzülüyorum? Bir buz kabı kullanacağım. Ve tek yapmam gereken biraz içine çikolata daldırmak ve anında sertleşecek ve tam istediğim gibi olacak. Baksanıza ne kadar güzel bir şey oldu. Çok güzel bir fikir. Aynen öyle. Böyle çikolatayı yemek çok daha mutluluk verir. Neden oturuyorsun? Hadi sen de kapı aç. Vay be, benim çikolatam kesinlikle erimeyecek. Çünkü üzerinde koca bir buzdağı var. Aa, bana değil. Biliyorsun ben soğuğu sevmiyorum. Özür dilerim ama biraz sakinleşsen iyi olur diye düşündüm. Çikolatadan biraz alabilirim. Of ya.
Man.
Yiyemiyorum. Çok sert. Nasıl kırabilirim ya? Tamam. Sakin ol. Tüm gücümü bir yere topluyorum ve kia. Bitti. Şimdi nihayet tatlının tadını çıkarabilirim. Harika. Bir dondurma yaptım. Baksana.